Evde domates yetiştirmek, birçok kişi için keyifli bir meşgaledir. Çünkü domatesler hem lezzetli hem de besleyicidir. Ancak domates fidelerini doğru bir şekilde büyütmek ve bakımını yapmak önemlidir. Çünkü bu, sağlıklı ve verimli bir hasat elde etmenin anahtarıdır. Çimlenme aşamasından sonra, domates fidelerinin gübrelenmesi oldukça önemlidir. Domates fidelerini gübrelemek için organik gübreler tercih edilmelidir. Organik gübreler, kimyasal maddeler içermez ve toprağın doğal yapısını korur. Bu da domates bitkilerinin sağlıklı büyümesi için ideal bir ortam sağlar. İlk gübreleme işlemi fideler yaklaşık 2-3 haftalıkken yapılmalıdır. Bu dönemde fidelerin kökleri gelişir ve daha fazla besine ihtiyaç duyar. Birçok organik gübre seçeneği vardır. Ancak en yaygın kullanılanlardan biri kompost gübresidir. Kompost gübresi, doğal olarak oluşan ve bitki atıklarından elde edilen bir gübredir. Fidelere kompost gübresi uygulamak, toprağın besin değerini artırır ve bitkilerin büyümesini teşvik eder. Gübrelemeyi yaparken, fidelerin köklerine yakın olacak şekilde kompost gübresi uygulayın. Evde domates fidesi aşaması. Bahçenizde lezzetli domatesler yetiştirmeyi hayal ediyorsanız, domates fidesi aşaması oldukça önemlidir. Bu aşamada domates tohumlarından sağlıklı fideler elde ederek, dikim için hazırlık yapmanız gerekmektedir. Domates fidesi aşamasında dikkate almanız gereken birkaç adım vardır. 1. Tohum nakli. Domates tohumlarını çimlenme dönemini tamamladıktan sonra ayrı bir torf veya çelik kaplara nakledebilirsiniz. Bu, fidelerin daha fazla besin ve suya erişimini sağlar ve daha sağlıklı büyümelerini destekler. İkinci iyi aydınlatma. Domates fideleri, yeterli miktarda güneş ışığına ihtiyaç duyar. Bu nedenle, fidelerinizi bir pencere kenarına yerleştirebilir veya yapay ışık kaynakları kullanabilirsiniz. Eğer yapay ışık kullanıyorsanız, fideleri günde en az 12-14 saat aydınlatmanız gerekmektedir. Üçüncü sulama. Fidelerinizi düzenli bir şekilde sulamak, sağlıklı büyümeleri için önemlidir. Toprağın nemli kalmasını sağlamak için sabah saatlerinde kök bölgesine su vermeniz gerekmektedir. Ancak, su birikimi ve aşırı sulamadan kaçınmalısınız. Çünkü bu kök çürümesine neden olabilir. Dördüncü sıcaklık. Domates fideleri sıcak iklimi severler. Bu nedenle, fidelerinizin büyümesi ve gelişimi için sıcak bir ortam sağlamalısınız. Fidelerinizi 20 ila 25 santigrat derece arasında bir sıcaklıkta tutmanız idealdir. 5. Fide bakımı. Fidelerinizin düzgün büyüyebilmesi için düzenli olarak bakım yapmanız gerekmektedir. Yaprak bitleri, böcekler ve mantar gibi hastalıklara karşı fidelerinizi korumak için düzenli olarak kontrol etmeli ve gerekirse uygun böcek ilaçları veya doğal koruyucu yöntemler uygulamalısınız. Tüm bu adımları takip ederek, evde yetiştirdiğiniz domates fidelerinizin sağlıklı büyümesini sağlayabilir ve sonunda bahçenizde lezzetli domatesler elde edebilirsiniz. Dördüncü domates tohumlarının seçimi. Domates yetiştirmeye başlamadan önce, doğru tohumları seçmek önemlidir. Kaliteli tohumlar, sağlıklı bitkilerin yetişmesine yardımcı olur ve daha iyi bir hasat elde etmenizi sağlar. İşte domates tohumları seçerken dikkate almanız gereken bazı faktörler. Çeşit. Domates tohumlarını seçerken, hangi çeşidi yetiştirmek istediğinizi belirlemelisiniz. Farklı domates çeşitleri farklı büyüklükte, renkte ve lezzette olabilir. Kendi tercihlerinize ve yetiştirme koşullarınıza uygun çeşitleri seçmek önemlidir. Kalite. Kaliteli tohumlar kullanmak, sağlıklı bitkilerin yetişmesi için önemlidir. Kaliteli tohumlar, iyi paketlenmiş, tarihleri geçmemiş ve doğru depolama koşullarında tutulmuş olmalıdır. Tohum paketlerini dikkatlice kontrol edin ve kusurlu veya bozulmuş tohumları elemek için gözlem yapın. Bölgesel uyumluluk. Domates tohumlarını seçerken, yetiştiğiniz bölgede iyi performans gösteren çeşitleri tercih etmek önemlidir. Bölgenize uyumlu olan tohumları seçerek, bitkilerinizin daha sağlıklı ve verimli olmasını sağlayabilirsiniz. Domates tohumları seçerken bu faktörleri göz önünde bulundurarak, uygun çeşitleri ve kaliteli tohumları tercih edebilirsiniz. Bu, sağlıklı ve verimli bir domates bitkisi yetiştirmenize yardımcı olacaktır. Domates fidesi ekimi. Domates fidesi ekimi yaparken dikkat etmeniz gereken birkaç önemli adım vardır. İşte domates fidesi ekimi ile ilgili adımlar. Fide dikim için uygun bir toprak seçin. Domatesler genellikle hafif ve verimli toprakları tercih ederler. Toprağınızın iyi drene olması ve organik madde açısından zengin olması önemlidir. Toprağı uygun şekilde hazırlayın. Öncelikle toprağı temizleyin ve çimleri temizleyin. Daha sonra toprağı kazın ve gevşetin. Böylece köklerin rahatça büyüyebileceği bir ortam oluşturulmuş olur. Domates tohumlarını doğru şekilde seçin. Çeşitli domates türleri vardır ve her biri farklı ihtiyaçlara sahiptir. İklim koşullarınıza uygun olan ve istediğiniz özelliklere sahip olan bir domates çeşidi seçin. Domates fidesi ekimi için uygun bir zaman seçin. Domatesler sıcak hava ve güneş ışığı severler. Bu nedenle ilkbahar ayları genellikle en uygun zamandır. Domates tohumlarını dikkatlice ekim yatağına ekleyin. Toprağın üzerine tohumları serpiştirin ve hafifçe bastırarak tohumları yere gömün. Daha sonra tohumları ince bir toprak tabakasıyla örtün. Domates fidesini düzenli bir şekilde sulayın. Yeterli miktarda su vermek önemlidir. Ancak toprağı da aşırı sulamaktan kaçının. Toprağın nemli kalmasını sağlamak için sulamayı düzenli olarak yapın. Fidelerin büyümesini desteklemek için gübre kullanabilirsiniz. Organik veya kimyasal gübrelerle besleyici maddeleri toprağa ekleyin. Bu, domates fidelerinin sağlıklı ve güçlü büyümesine yardımcı olacaktır. Domates fidesi ekimiyle ilgili olarak bu adımları takip ederseniz, sağlıklı ve verimli domates bitkileri yetiştirebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde ekim yapmak ve fideleri düzenli olarak bakmak, iyi sonuçlar elde etmenizi sağlayacaktır. 6. Toprak hazırlığı. Domates fidesi yetiştirmek için başarılı bir başlangıç yapmanın ilk adımı toprak hazırlığıdır. Toprak doğru şekilde hazırlanmadığında, bitkilerin büyümesi ve verimli olması engellenebilir. İşte evde domates fidesi yetiştirmek için toprak hazırlığı adımları. 1. İyi bir toprak seçin. Domatesler, besleyici bir toprakta en iyi şekilde büyür. Toprağınızın drenajı iyi olmalı. Suyun bitki köklerinden uzaklaşmasına izin vermelidir. İkinci, toprağı temizleyin. Yabancı otları ve diğer bitki kalıntılarını topraktan temizleyin. Bu, domates fidelerinin sağlıklı bir şekilde büyüme şansını artırır. Üçüncü, organik madde ekleyin. Toprağınıza organik madde eklemek, bitkilerin büyümesini teşvik eder ve toprağın besin değerini artırır. Kompost, gübre veya organik malç gibi organik madde kaynakları kullanabilirsiniz. Dördüncü, pH seviyesini kontrol edin. Domateslerin en iyi şekilde büyümesi için toprağın pH seviyesinin 6 ila 7 arasında olması önerilir. pH seviyesini ölçmek ve gerektiğinde ayarlamak için bir toprak test kiti kullanabilirsiniz. 5. Toprağı gevşetin. Toprağı iyice gevşetmek, köklerin daha iyi nüfuz etmesine ve hava ile suyun bitkilere ulaşmasına yardımcı olur. Toprağı bir çapa veya çapa ile kazıyabilirsiniz. 6. Doğru miktarda su sağlayın. Toprağın nemli olması, toprak hazırlığı sürecinde önemlidir. Toprağı tararlarken veya sularken toprağın nemli olduğundan emin olun. Dikkatlice uyguladığınız toprak hazırlığı adımları ile evde sağlıklı ve verimli domates fideleri yetiştirebilirsiniz. Unutmayın, iyi bir başlangıç, bitkilerinizin sağlıklı büyümesi ve iyi bir hasat elde etmeniz için önemlidir. Evde domates fidesi ekimi adımları. Domates fidesi ekimi için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Adım 1. İlk olarak, domates tohumlarınızı sağlıklı bir şekilde çimlendirmelisiniz. Bunun için uygun bir tohum kabı veya saksı kullanabilirsiniz. İyi drene edilmiş toprak ve nemli bir ortam sağlamak için toprak karışımı hazırlamanız önemlidir. Tohumları toprak üzerine serpin ve hafifçe bastırın. Adım 2. Çimlenme süresini hızlandırmak için tohumları ılık bir ortamda tutabilirsiniz. Yaklaşık olarak 20-25 derece arasında bir sıcaklık idealdir. Adım 3. Tohumlar çimlendikten sonra, fideleri güneş gören bir yere yerleştirmeniz gerekmektedir. Direkt güneş ışığına maruz kalmaktan kaçının ve fidelerinizi rüzgarlı alanlardan koruyun. Adım 4. Fidelere gerektiğinde destek olabilecek direkler veya kafesler yerleştirin. Bu, bitkinin büyümesi sırasında düzgün şekilde desteklenmesini sağlar. Adım 5. Sulama düzenli olarak yapılmalıdır. Toprağın nemli olmasını sağlamak için çok fazla su vermekten kaçının. Çünkü bu köklerin çürümesine neden olabilir. Susuz bırakmamak da önemlidir. Çünkü domates bitkisi susuz kaldığında meyvelerini dökebilir. Adım 6. Fidelere uygun bir gübreleme yapılması gerekir. Organik gübre kullanmak en iyisidir. Bitkilerin büyümesini teşvik etmek ve sağlıklı bir verim elde etmek için gübrelemeyi düzenli olarak yapmanız önemlidir. Evde domates fidesi ekimi adımlarını takip ederek sağlıklı ve lezzetli domatesler yetiştirebilirsiniz. Bu adımları dikkatlice izleyerek fidelerinizi doğru şekilde yetiştirmek için ihtiyacınız olan bilgilere sahip olacaksınız. Domates fidesi sulama.
Domates bitkisi, düzenli ve doğru sulama gerektiren bir bitkidir. Sulama düzeni ve miktarı, bitkinin büyümesi, verimi ve hastalıklara karşı direnci açısından büyük önem taşır. Domates fidesi sulanırken dikkat edilmesi gereken şeylerden biri, toprağın nemli olduğundan emin olmaktır. Toprak yüzeyinin kurumasına izin verilmeden sulama yapılmalıdır. Ancak aşırı sulamada bitkinin köklerine zarar verebilir. Bu nedenle sulama miktarı iyi ayarlanmalıdır. Sulama suyu oda sıcaklığında olmalıdır. Soğuk su bitkinin köklerine zarar verebilir ve büyüme durmasına neden olabilir. Sulama suyunun bitkinin kök bölgesine doğru yönlendirilmesi önemlidir. Yapraklara su sıçraması, mantar hastalıklarına neden olabilir. Domates fidesi sulamasında toprak seviyesinin biraz altına, kök bölgesine su uygulanmalıdır. Kök bölgesine yeterince su vermek, kök sistemini güçlendirir ve bitkinin sağlıklı büyümesini destekler. Sulama sıklığı, hava koşullarına ve toprak tipine bağlı olarak değişebilir. Genellikle yaz aylarında sıcak havalarda sulama daha sık yapılmalıdır. Ancak su birikmesini önlemek için toprak iyice kuruduktan sonra sulama yapılmalıdır. Özetle, domates fidesi sulama işlemi iyi planlanmalı ve düzenli bir şekilde yapılmalıdır. Doğru miktarda, doğru zamanda sulama yapmak bitkinin sağlıklı büyümesini ve verimli ürün elde etmeyi sağlar. 11. Domates fidesi hasat edilirken nelere dikkat edilmelidir? Domates fidesi hasat edilirken bazı önemli noktalara dikkat etmek gerekmektedir. İşte domates fidesi hasat sürecinde uygulanması gereken adımlar. Domateslerin olgunlaştığından emin olunmalıdır. Olgunlaşmamış domateslerde tat ve aroma eksik olabilmektedir. Domatesleri koparmak yerine kesmek daha iyidir. Koparılan domateslerde sap bırakıldığından daha hızlı çürüme ve enfeksiyon riski oluşabilir. Kesim işlemi için keskin bir bıçak kullanılmalıdır. Kesim yaparken domatesin geri kalanını zarar vermeden kesmek önemlidir. Olgunlaşmamış veya çürümüş domatesler hasat edilmeden ayıklanmalıdır. Bu, diğer domateslere zarar verme riskini azaltır. Hasat edilen domatesler hafifçe temizlenebilir. Ancak su ile yıkamaktan kaçınılmalıdır. Çünkü su, domatesin lezzetini ve raf ömrünü olumsuz etkileyebilir. Hasat edilen domatesleri doğrudan güneş ışığına maruz bırakmaktan kaçının. Bunun yerine serin ve kuru bir yerde olgunlaşmalarını sağlayabilirsiniz. Domateslerin saplarını koparmayın. Sapların kalması, domateslerin daha uzun süre tazeliklerini korumasına yardımcı olur. Hasat edilen domatesleri hava sirkülasyonuna uygun bir şekilde saklayın. Yakın temas halinde depolanmaları, daha hızlı çürümeye ve küflenmeye neden olabilir. Domateslerinizi hemen tüketemiyorsanız, olgunlaşmamış domatesleri güneş ışığından uzakta serin bir yerde saklayabilirsiniz. Bu şekilde, domatesler daha uzun süre taze kalacaktır. Domateslerinizi hasat ettikten sonra, bozulmuş veya çürümüş olanları hemen ayıklayın. Bu, diğer domateslerin etkilenme riskini azaltır. Hasat edilen domateslerinizi bol miktarda kullanın veya paylaşın. Bu şekilde taze kalırlar ve israf etme riski azalır. Bu adımları uygulayarak, sağlıklı ve lezzetli domateslerinizi hasat edebilir ve taze bir şekilde tüketebilirsiniz. 11. Domates fidesi zararlıları ve mücadelesi. Domates fidesi yetiştirmek, bazı zararlı organizmaların saldırısına uğraması riskini taşır. Bu zararlılar, bitkinin büyümesini olumsuz etkileyebilir ve verim kaybına neden olabilir. Domates fidesi zararlılarıyla etkin bir mücadele için aşağıdaki noktalara dikkat etmek önemlidir. Zararlı organizma mücadele yöntemleri. Beyaz sinek. Beyaz sinekler, genellikle yaprakların altında ve bitkinin üst kısımlarında bulunurlar. Bitkilerin yapraklarında sararmaya ve yaprak dökümüne neden olurlar. Kimyasal insektisitler veya doğal yöntemler kullanılarak kontrol edilebilirler. Doğal yöntemler arasında nane yağı veya biberiye yağı içeren spreyler kullanmak etkilidir. Tütün beyaz sinekleri, yaprakların alt tarafında kısa sürede büyük bir koloni oluşturabilir. Bitkilerin büyümesini ve gelişimini olumsuz etkilerler. Yapraklarda pul benzeri lekeler görülür. Kimyasal ve doğal yöntemlerle kontrol edilebilirler. Doğal yöntemler arasında tütün yaprağı çayı ve biber yağı kullanılabilir. Kırmızı örümcekler, yaprağın üst yüzeyinde sarı noktalar, yaprak dökümü ve bitkinin genel zayıflamasına neden olurlar. Ilıman iklimlerde yaygın olarak bulunurlar. Kimyasal insektisitler veya doğal yöntemlerle kontrol edilebilirler. Bitkiyi düzenli olarak sulamak ve nemli bir ortam sağlamak da etkili olabilir. Domates fidesi zararlılarıyla mücadelede, kimyasal ilaçların doğal yöntemlere tercih edilmesi önerilir. Kimyasal ilaçlar kullanırken dikkatli olunmalı ve etiket talimatlarına uyulmalıdır. Domates fidelerinin düzenli olarak kontrol edilmesi ve zararlı organizmaların erken teşhis edilmesi önemlidir. Mücadele yöntemleri, zararlı organizmanın türüne ve yoğunluğuna göre değişebilir. Domates fidesi nasıl çimlenir? Domates tohumlarını, hafif nemli bir toprakta 1 ila 2 cm derinliğinde gömerken dikkat etmek gerekmektedir. Daha sonra toprağı nemli tutmak ve sıcak bir ortamda beklemek yeterli olacaktır. Çimlenmeleri genellikle 7-14 gün arasında gerçekleşmektedir. Çimlenen domates fideleri nasıl gübrelenir? Çimlenen domates fidelerini gübrelemek için organik bir gübre kullanabilirsiniz. Çimlenme sonrası 2-3 hafta beklemeniz önerilir ve daha sonra gübrelemeye başlayabilirsiniz. Gübrelemeyi haftada bir kez sabah saatlerinde yapmak iyi sonuçlar verir. Domates fideleri hangi tür gübreye ihtiyaç duyar?
Domates fideleri genellikle azotlu ve fosforlu gübrelere ihtiyaç duyar. Bunlar fidelerin büyümesi ve kök gelişimi için önemlidir. Ayrıca organik gübreler de kullanılabilir. Evde domates fidesi yetiştirirken nelere dikkat etmek gerekir? Evde domates fidesi yetiştirirken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar vardır. Fidelerin yeterli güneş ışığı almasını sağlamak önemlidir. Ayrıca düzenli sulama yapmak, toprağın nemli kalmasını sağlamak ve haşere ve böceklerden fideleri korumak da önemlidir. Domates fideleri ne zaman gübrelenmeye başlanmalıdır? Domates fideleri çimlendikten sonra 2-3 hafta beklenmesi önerilir. Bu süre sonunda fideler kök sistemini geliştirir ve daha iyi gübre alabilir. Bu nedenle 2-3 hafta sonra gübrelemeye başlamak daha etkili olacaktır.